Bazı yerler vardır, haritada bir nokta olarak görünür ama gerçekte onlar birer geçittir. Zerzevan ne tam anlamıyla geçmişte kaldı ne de tamamen bu dünyaya ait. Burası Roma İmparatorluğu'nun en doğudaki karakolu ama aynı zamanda tanrılarla insanların ve belki de daha fazlasının gizli savaşı için seçilmiş bir arenaydı. Milattan sonra 3. yüzyılda inşa edilen Zerzevan Kalesi sıradan bir kale değildi. Sadece bir savunma noktası değil, bir yönetim merkezi, askeri üs, gözlemevi ve iletişim ağıydı. Roma'nın Sasanilerle olan sınırında konumlanmıştı. İmparatorluğun gözleri bu tepeden doğuya bakıyordu. Askerlerin yanı sıra mühendisler, inşaat ustaları, din adamları da burada yaşadı. Kimi kaynaklara göre burası yalnızca savaş için değil, yıldızları gözlemlemek için de kullanıldı. Peki neden 2020'de yer altından bir yapı çıkarıldı? Mitra Tapınağı, kapalı, karanlık, gizemli. Bu tarikat Roma askerleri arasında yaygındı. Ama tapınakların yapısı hep aynıdır. Yer altında güneş tanrısına ulaşmak için karanlığın içine inmek, mitralar yıldızların hareketlerini izlerdi. Ritüellerinde kan, ışık ve yemin vardı. Ama bazı araştırmacılar tapınağın sıradan bir ibadet yeri olmadığını düşünüyor. Tapınak, yıldızlar ve zamanla hizalanmış bir cihaz olabilir miydi? Bir tür göksel takvim? Yoksa başka yerlerle iletişim kurmak için bir tür anten? Girişin tam doğuya bakması, güneşin yalnızca belli günlerde içeri süzülmesi, bu bir rastlantı olamaz. Mitra inancı, göksel varlıklar ile insan ruhu arasında köprü kurmayı amaçlardı. Ve bazı ezoterik kaynaklara göre bu köprü sembolik değil, gerçekti. Yılın belli günlerinde yapılan ritüeller, gök cisimlerinin belirli konumlarına denk geliyordu. Bazı kaynaklar bu anların ruhsal geçişler ya da dış varlıklarla iletişim için portallar açtığını iddia eder. Kalenin altında hala tam keşfedilmemiş çok sayıda tünel ve sığınak var. Bazılarına girilemiyor, bazıları ise sonsuza dek karanlıkta kayboluyor. Ve en ilginci, bazı tüneller hiçbir yere çıkmıyor ya da biz çıkamadıklarını sanıyoruz. Bölge halkı bu tünellerden gelen uğultulardan, kaybolan hayvanlardan ve bazı geceler gökyüzünde beliren garip ışıklardan söz ediyor. Kimi gece nöbetçileri tünelden yukarı doğru çıkan ışıltılı bir figür gördüğünü bile iddia etti. Arkeologlar açıklama yapmaktan kaçınıyor. Ama bazı kazı alanları sadece gündüz araştırılıyor. Mitra Tapınağı'nın ortaya çıkmasından sonra ezoterik araştırmacılar, parapsikologlar, UFO avcıları bölgeye akın etti. Güneş hizalanmaları, yeraltı odaları, tüneller, gökyüzündeki garip ışıklar, tüm bu ipuçları birleştirildiğinde Zerzevan Kalesi'nin bir enerji merkezi olduğunu öne sürdüler. Bazıları daha da ileri giderek buranın dünya dışı varlıkların iniş noktalarından biri olduğunu iddia etti. Zerzevan bir zamanlar sınırdı ama şimdi geçmiş ile gelecek arasında bir eşik. Sırları hala taşların ardına gizlenmiş. Tapınaklar, tüneller, yıldız hizalanmaları ve geceleri yıldızların altından yükselen o eski fısıltılar. Zaman burada doğrusal değildir.
Burada geçmiş konuşur ama fısıltıyla ve yalnızca dinleyenlere. Bir gün sen de o sesi duyarsan bil ki Zerzevan seni çağırıyor.